Bu minyatürün hakikaten hikayesi nedir?
Bu minyatürü mesela izleyicilerimiz bugün Galata Mevlevihanesi'ne giderlerse orada kocaman bir versiyonuyla görebilirler. Pek çok kitabın girişinde görebilirler. Benim de böyle merakımı cezbetmişti. Bu minyatür neyin nesidir? Kimin hikayesini anlatır?
Gösterelim mi yakından minyatürü?
Sonra araştırınca çok ilginç hikayelerle karşılaştım. Tam az önce bizim bahsettiğimiz Şehname, burada bu minyatürün tam konusu. Burada Şehname yazan, evet, Şehname hazırlayan bir ekip var.
Yapıyorlar, evet, yazıyorlar.
En sol tarafta yeşil kıyafetiyle Talikizade Mehmet Suphi Efendi, evet o şahıs Talikizade Mehmet Suphi Efendi, Sultan üçüncü Mehmet'in Eğri fethini ve Haçova zaferini kazanmasının ardından e, o dönemin şehnamecisi olduğu için en sağda gördüğümüz Nakkaş Hasan Paşa ile birlikte, evet en sağda görülen Nakkaş Hasan Paşa ile birlikte e, bir çalışma kaleme alıyor.
Şu mu? Şuna mı? Şu.
Bugün Eyüp Sultan'da çok ihtişamlı bir türbesiyle gördüğümüz bir şahsiyettir. Hı hı. Nakkaş Hasan Paşa. Ee, Budapeşte'de de valilik yapmış.
Hı hı.
Budin valisi, o yüzden de böyle görkemli bir türbesi de vardır. Aynı zamanda çok yetenekli bir nakkaştır kendisi.
Şu. Şey, bir şey söyleyebilir miyim? Dolu dolu girsenize ekrana. Şunu anlatıyoruz zaten arkadaşlar.
Evet.
Görselimiz bu.
Evet, bu şehnameyi e, çalışan paşalarımız, hı. aynı zamanda şairimiz Talikizade Mehmet Suphi Efendi, bizzat omuz omuza savaştığı dostu Nakkaş Hasan Paşa ile birlikte e, bir eser hazırlıyor. Hı. Şimdi bu eser çok önemli bir eser çünkü Osmanlıların Avrupa'daki son büyük zaferi, Haçova Zaferi, yirmi altı Ekim bin beş yüz doksan altı tarihinde Osmanlıların kazandığı bir e, zaferdir. E, Sultan üçüncü Mehmet'in bizzat savaşa dahil olarak, hatta Peygamberimizin o hırka-i saadetini giyerek askeri teşcih edebilmek, cesaretlendirebilmek için çok önemli bir mücadele. Kazan Kepçe Savaşı olarak da bilinir. Çünkü herkes canhıraş vaziyette bu savaşa dahil olmuş. Bunları bize en detaylı aktaran kişilerden biri, hemen o minyatürde gördüğümüz Talikizade Mehmet Efendi, kendisi de nasıl savaşa girdiğini bize birincil ağızdan anlatıyor. Bu savaş şu açıdan çok önemli. Osmanlıların son büyük fethi olan on iki Ekim bin beş yüz doksan altı tarihli Eğri fethinin ardından Osmanlı ordusunun karşısına gelen Habsburg Hanedanı'nın ordusu e, ne yapıyor? Osmanlılara bir meydan okuyor ve Osmanlılar e, o zaferden, yani Eğri'nin fethinden birkaç gün sonra karşılarına çıkan büyük e, Habsburg ordusunu, ki birleşik bir Avrupa e, ordusudur bu, pek çok milletin katılımıyla Osmanlıları Avrupa'dan gönderebilmek için bir araya gelmiş koskoca bir Haçlı ordusuna, Avrupa ordusuna karşı Osmanlılar çok büyük bir zafer kazanıyorlar.
Hı hı.
Bu zaferde tabii bizzat Hoca Saadettin Efendi gibi şahsiyetlerin padişahı cesaretlendirmesi, sonra da padişahın dik durarak askeri cesaretlendirmesi çok ilginç hikayeler eşliğinde bu kitapta konu ettiğim e, bir konu, e, bir olay diyelim.
Hı hı.
O e, olayda padişahın başından neler geçiyor? Mesela bir ara e, tam Eğri'nin e, içerisindeki büyük kilisenin kubbesine çıkmış bir adam bir top fırlatıyor, padişahın başının üstünden geçiyor. Padişah diyor ki e, bunu diyor indirmemiz lazım. O dönemde Osmanlı ordusunda topçuluk ilminin feylesofu olmuş, filozofu olmuş. Hani biz de bugün hala deriz ya bu işin filozofudur. Yani çok iyi yapan kişisidir. Ee, o dönemin Osmanlı kaydında da öyle geçiyor. Bu arada kitabı hazırlarken Katip Çelebi'nin Fezlekesi, Naima Tarihi gibi dönemin bizzat kaynaklarını kullandım. Ee, o kilisenin üstünden top atışı yapan kişiyi Osmanlı topçusunun nasıl avladığını, onu indirdiğini e, ve benzeri böyle eğlenceli hikayeleri de konu ediyorum. Dolayısıyla izleyicilerimizin ilgisini çekeceğini düşünüyorum.
Detayları buradan okuyabilirler sevgili seyircilerimiz.